Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız sevgili arkadaşlar. Matematiğim Sıfır kampının dördüncü videosuyla karşınızdayım. Bugünkü kampta sizlere kesirlerde çarpma ve bölme işlemlerini yapacağım ve bunların pratiklerini göstereceğim. Ve matematiğinizi bir noktaya birlikte getirmeye çalışacağız. Hadi gelin şimdi sayfamızı açalım. Boş sayfamız üzerinden kesirlerde çarpma ve bölmeyi birlikte çalışalım arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle kesirlerde çarpma ve bölme yaparken arkadaşlar elimizde kesirlerin toplama ve çıkarma kısmında, yani bir önceki videoda kesirlerin ne demek olduğunu, ne anlama geldiğini, toplamanın ve çıkarmanın ne olduğunu gördük. Şimdi amacımız çarpma konuları ile ilgili belli pratiklere ulaşmak. Şimdi burada arkadaşlar bunları iyi yapmamız gerekiyor. Çünkü bir sonraki videomuz denklemler videosu. Bu pay, e, payda eşitleme, bunun dışında çarpma, götürme, bölme, bunlar arkadaşlar oldukça fazla yapacağız. O yüzden de şimdiden hani bunları bilmenin ciddi anlamda önemli bir faydası olacak gelecek açısından. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir çarpma işlemine e, bakalım. Çarpma işlemimiz şöyle. Mesela elimizde şöyle bir çarpma işlemi olsun arkadaşlar. bir bölü iki çarpı iki bölü üç. Şimdi bu ikisini çarpacağız. Bunları çarparken arkadaşlar sistem şu şekilde işliyor. Payları paylarla, paydaları paydalarla çarpıyoruz. Yani iki ile üçü çarpıyoruz. altı. bir ile iki çarpıyoruz. iki oluyor. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz ifade iki bölü altı. Ve size hatırlıyorsanız e, toplama ve çıkarmada paydaları eşitlemeye gösterdim. Aslında orada ne yapıyorduk? Kesirleri genişletiyorduk veya sadeleştiriyorduk arkadaşlar. yetmiş beş bölü yüz e, konusunda da bunu göstermiştim. Şimdi şıklarda iki bölü altı olmayacaktır. O yüzden de arkadaşlar burada bir sadeleştirme yapmanız. Bunun her ikisinde bölünen şey nedir arkadaşlar? Her ikisinde de bölünen şey ikidir. O zaman her ikisini de ikiye böldüğümüz zaman burada bunu da ikiye, bunu da ikiye böldüğümüz zaman cevap bir bölü üç oluyor. Ancak buraya gelmeden önce daha cin olmanız gerekiyor. Nasıl? Yani burada biz bir bölü iki ile iki bölü üçü çarpıyoruz ya. Arkadaşlar şunu unutmayın. Üst taraftakiler ve alt taraftakiler birbirleri arasında sadeleşebilirler. Bakın arkadaşlar iki aşağıda, iki üstte. Bunlar çapraz olsalar da fark etmez, üst üste olsalar da fark etmez. Bunlar birbirleriyle sadeleşirler arkadaşlar. Bu ikisini de ikiye böldüğüm zaman kalan burada da bir olur, burada da bir olur. Yani bir kere birden bir çıkacak gördüğünüz üzere. bir kere üçten de sonuç üç çıkacak. bir bölü üçe hızlıca ulaşmış oluyoruz. Peki şimdi bunu neden anlattım? Çünkü bunlara dikkat etmek önemli. Bu sadeleştirme işleri kritik arkadaşlar. Çünkü gün geliyor o kadar kaotik bir problem geliyor ki karşınıza. Mesela diyor ki size, sizin şunu yapmanızı istiyor. on iki bölü on sekiz çarpı yirmi dört bölü doksan altı. Böyle bir tane soru sormuş. Şimdi bazı arkadaşlarımız bu çarpma işlerini çok seviyor. Yani gidecek, onu çarpacak, onu ona bölecek, büyük büyük sayılarla uğraşıyor. Arkadaşlar büyük sayılarla uğraşma devrini tamamen kapatmanız gerekiyor. Şimdi böyle bir şey gördünüz ya. Sen zaten on iki ile yirmi dördü çarpmak şu demek senin açından. Bana şu an saygısızlık yapılıyor. Yani benim bunu bu şekilde yapmamam gerekiyor diye düşünmen gerekiyor. Peki ne yapacaksın?
Burada mümkünse bir sadeleştirme bulmaya çalışacaksın. Hemen bulalım arkadaşlar. Şimdi on iki ve on sekiz. Her ikisinde bölen bir sayı var. Her ikisinde bölen bir sayı var. Nedir arkadaşlar her ikisinde bölen bir sayı? altıdır. Aralarındaki farktan belki bir ipucu çıkarabilirsiniz. altıdır arkadaşlar her ikisinde bölen sayı. Bunu altıya böldüğümüz zaman burası ne geliyor arkadaşlar? Burası. Burası iki geliyor. Bunu böldüğümüz zaman altıya burası ne geliyor arkadaşlar? Burası üç geliyor. Burası ne oldu? iki bölü üç oldu. Geldim burası yirmi dört ve doksan altı arkadaşlar. Acaba yirmi dört doksan altının katı mı? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Sonra en azından aklıma denemek için bir şans geliyor. Ne biliyor musunuz o şans? Diyorum ki bakın bunun sonu neyle bitiyor? Bunun sonu neyle bitiyor? Arkadaşlar dört ile bitiyor, doğru değil mi? Bu sonu dört ile biten bir şey, sonu altı ile bir şey biten bir şey nasıl gelir? dört kere dört on altı bak. O zaman dört ile çarpınca gelir. Acaba yirmi dört dün dört katı doksan altı mıdır diye düşünüyorum. Hemen şöyle yapıyorum. yirmi dört ya bu. Bu sayı yirmi dört. Şimdi geliyorum yirmi dört ile dördü çarpacağım. Önce yirmi ile dördü çarpıyorum. seksen. Sonra dört ile dördü çarpıyorum. on altı. Sonra bu ikisini topluyorum. doksan altı. Aa vallahi doğruymuş. Tam dört katıymış. O zaman hemen ne yapalım arkadaşlar? Bunları şöyle yirmi dörde bölelim, yirmi dörde bölelim. Şimdi burada bazı arkadaşlarımız diyor ki aa hocam ikisi, ikisi de ikiye bölünür. Ya olmaz ya. ikiye bölününce on iki, kırk sekiz bulacaksın. Bir daha bir daha uğraşacaksın. Yani bunlarda mümkün mertebe büyük parçaları bulman gerekiyor. Büyük parçalara bölebilmen gerekiyor. Şimdi devam ediyoruz. Bunu yirmi dörde, yirmi dördü yirmi dörde böldüğümüz zaman kaç çıkar arkadaşlar? Burada bir kalıyor. Böyle bunu böldüğümüz zaman dört katı olduğu için dört kalıyor. O zaman neymiş arkadaşlar? iki bölü üç çarpı bir bölü dört. Bitti mi? Bitmedi. Görmen gerekiyor. Bunu görmeye çalışman gerekiyor. Bakın arkadaşlar dört ve iki birbirinin çaprazını da gördünüz mü? Bu dört ve iki birbirinin çaprazı ve bunların ikisi de arkadaşlar yine sadeleşip sadeleşebilir. İkisi de ikiye bölünüyor. O zaman burada ne kaldı arkadaşlar? bir kaldı. Burada ne kaldı? iki kaldı. Şimdi başlayalım. bir ile biri çarp. Yanlış yazdık. Evet şöyle bir ile biri çarp. Ne eder? bir etti. Doğru değil mi arkadaşlar? bir ile biri çarptığın zaman. bir ile biri çarptığın zaman bir etti. üç ile ikiyi çarp. altı etti. O zaman cevap neymiş? bir bölü altıymış. Şimdi arkadaşlar size neden bunları yapmanız önemli? Tekrar ediyorum. Kaotik sorular, özellikle mesela üst sayılarla ilgili soru soracak. Mesela diyecek ki işte iki üzeri yedi tane e, içerisinde çikolata bulunan bir kutu e, kutudan işte koliden iki üzeri on iki tane vardır. Bunları sekiz üzeri üçlü gruplara ayırdığım zaman böyle böyle şeyler soracak. Senin yapman gereken şu. Yani bunları doğru bir şekilde bölme ve çarpma olarak yazıp sonra onları sadeleştirmeye çalışman. Yoksa arkadaşlar iki üzeri on yedi falan bunları bulmak veya işte üç yüz doksan altı çarpı yirmi altı bunları bulmak diye bir şey yok. O yüzden mümkün mertebe sadeleştirme mantığına yakın olmanız gerekiyor ve bunu buna uğraşmanız gerekiyor. En azından bu örnekte görüldüğü gibi diyebilirim. Arkadaşlar biraz daha bölme işlemi yapalım birlikte. Pardon, çarpma işlemi yapalım. Hemen şöyle bakalım. Diyelim ki sekiz bölü e, şöyle hatta siyahla yazalım. Şöyle sekiz bölü on çarpı yirmi beş bölü altı çarpı on iki bölü on altı çarpı iki bölü iki bölü beş. Böyle bir çarpma işlemi var. Arka arkaya gelmiş bu çarpma işlemleri. Şimdi bunları yapacağız. Arkadaşlar burada sekiz, yirmi beş, on iki ve ikiyi çarpmak diye bir şeyi göze almamanız gerekiyor. Tekrar ediyorum, bu videoların her biri oldukça zayıf, matematiğe en en baştan kişiler için bir fikir oluşturmak, bir filizlendirmek için geçerli arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şimdi gelelim arkadaşlar burada bakalım. Hangileri hangilerini götürecek? Götürme işlemlerini yapalım. Mesela burada arkadaşlar neyimiz var? Bir tane ikimiz var. Bu iki neyle sadeleşir? on altı ile sadeleşir arkadaşlar. on altıdan ne kaldı geriye? sekiz. ikiden de ne kaldı? bir. Peki bu sekiz de şuradaki sekiz de sadeleşir mi? Ama hocam arasında bir tane daha sayı var. Ya bir önemi yok. Sadeleşir. O ikisi birbirine o şekilde uzak olsa da birileri üstte, altta. Üsttekiler alttakilerle her zaman tam üstünde de olsa, çaprazında da olsa fark etmez. Sadeleşebilir. Şimdi o yüzden bu sekiz de bu sekiz de bölündü. Burada ne kaldı? bir. Burada ne kaldı? bir. Devam ediyorum. Bu altı ile bu on iki de sadeleşir. Burada ikisi de altıya bölünür. Burada bir. Burada ne kaldı? iki. Şimdi yirmi beş. yirmi beş buradaki beşe bölünür mü? Bölündü. beşten kaç kaldı? bir. Buradaki yirmi beşten beş kaldı. E bu beş ile bu on da sadeleşir. O zaman burada ne kaldı? Burada beş, burada bir kaldı. Pardon. E, orada iki. Şöyle yapalım. Burada iki. Burada bir kaldı. Peki bitti mi? Bitmedi. Bak şu an her taraf bir. Şurada iki var. Burada da iki var. Bunlar çaprazda mı? Bu iki çaprazdaki şey de birbirini götürür. Ne kalır sonuç? Sonuç birmiş. Yani bir bölü birmiş arkadaşlar sonuç. Bir, her şey çarptığı zaman bir bölü bir. Yani sonuç bir olmuş oluyor. Demem odur ki bu tarz ifadelerde mümkün mertebe sadeleştirin, küçük şıklarda en sade şeklini bize soracaktır. O yüzden de arkadaşlar buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi gelin biraz bölme olaylarına bakalım. Şimdi bölme olayları arkadaşlar önemli. Bölme olayları önemli. Hemen bölme mantığını arkadaşlar biraz e, el atalım. Nasıl el atacağız? Şöyle el atabiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim ilk olarak şöyle klasik bir bölme yapalım. üç bölü dört bölü altı bölü on iki, on, on iki diyeyim. Tamam. Böyle bir şey verdi bana. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey verdiği zaman bölmenin tekerlemesi şu. Birinci ifade, birinci ifade aynen kalır. Birinci ifade aynen kalır. İkinci ifade ise yerleri değiştirilir. Şöyle pay ve paydanın yeri değişir ve artık arası bölme olmaz, çarpma olur. Yani üç bölü dört çarpı on iki bölü altı diye yazmanız gerekir. Bu şekilde yazmanız gerekir. Şimdi burada artık çarpmaya döndü ya. E çarpma kısmını biliyorsun sen. Bir kere en başta on iki ile altı birbirine sadeleşir. Zaten az önce de sadeleşiyordu bu arada. on iki ile altı birbirine sadeleşir. Burada ne kalır? bir. Burada ne kalır? iki. Şu iki ile de şu dört sadeleşir. Burada ne kalır? bir. Burada ne kalır? iki. Üstte sadece üç kaldı. Bir de bir var. Burada da iki kaldı. Yanında da bir var. O zaman sonuç üç bölü iki olarak geldi sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir bölme işlemini bu şekilde yaptım. Mesela başka bir tane daha yapalım sizlerle birlikte. bir bölü yedi bölü üç bölü beş demiş. Şimdi arkadaşlar birinci aynen kalır. İkinci ters çevrilir çarpılır. Yani ne oldu? beş bölü üç oldu. O zaman bir ile beşi çarpalım. Ne oldu? beş. yedi ile üçü çarpalım. Ne oldu? yirmi bir. Yani birinci aynen kalır, ikinci ters çevrilir çarpılır. Ancak bu sorular bu şekilde size gelmeyecek arkadaşlar. Nasıl gelecek? Bu önemli. Bakın nasıl gelecek? Bu önemli. Şimdi size şöyle gelecek bu sorular. Diyecek ki iki bölü altı, iki bölü altı olmasın, iki bölü beş artı bir bölü iki bölü bir bölü üç. Şimdi işlem bu şekilde geldi karşına. Şimdi bu işlemi yaparken senin yapman gereken öncelikle şu bölü, önce şunu yap diyor. Önce şu işlemi yap diyor. Sonra diyor bir bölü üçe böl diyor. Önce yukarıdaki işlemi yap, sonra bir bölü üç. Biz yukarıdaki işlemi yapmayı geçen dersten biliyoruz. iki ve beşin paydalarını eşitleyeceğiz. Nasıl eşitleyeceğiz arkadaşlar? Şunu gelip iki ile genişleteceğiz. Şunu da gelip beş ile genişleteceğiz. Şimdi hemen genişletelim bunları. Ne oldu burada? Bununla bunu çarptık. Bununla bunu çarptık. dört bölü on artı. Buna bunu çarptık beş. Buna bunu çarptık on. beş bölü on. Yani burası ne oldu arkadaşlar? dokuz bölü on oldu. Şimdi sen dokuz bölü on bölü bir bölü üçü yapmaya çalışıyorsun. Şimdi arkadaşlar mantık yine aynı. Üstteki ifade birinci ifade. Birinci ifade aynen kalır. İkinci ifade ters çevrilir, çarpılır. Yani üç bölü bir olacak. Çarpılacak arkadaşlar. O zaman ne oldu burası? Çarptığım zaman yirmi yedi bölü on oldu gördüğün üzere. Yani böyle bölülü şekilde yazdığı zaman da bu şekilde hızlı bir biçimde yapabiliyorsun diyelim. Mesela arkadaşlar biraz daha şöyle işlemler yapalım burada. Neler olabilir diye. Mesela geldik buraya. Ee, dedi ki iki bölü üç bölü üç dedi. Böyle bir tane soru sordu, tamam mı? iki bölü üç bölü üç. Bu bölü, bu alttaki bölü daha uzun bir bölü arkadaşlar. Zaten o esas işlem o. Şimdi bunda da bak, bunu görünce şaşırmana gerek yok. Diyeceksin ki birinci ne? Üstteki. E, birinci aynen kalır. E, ikinci ne olur? İkinci ters çevrilir, çarpılır. E, üç var ya orada. E, üçü ters çevir. E, ters çevirdiğin zaman ne oldu? E, bunun altında bölü bir yok mu zaten üçün altında? Ki en başta sayı kümelerinde gördük zaten. Tam sayıların altında bölü bir vardır. O yüzden rasyonel sayılardır aynı zamanda. üç bölü bir ne olacak arkadaşlar? bir bölü üç diye çevrilecek gördüğünüz üzere. E, o zaman ne oldu? Buradaki iki ile biri, buradaki üç ile üç çarptı. Ne oldu? iki bölü dokuz geldi buradaki ifadenin sonucu olarak. Yani bu rasyonel sayılarda bölme dediğimiz işlemlerde bu şekilde yapılabiliyor. Bu bölmeler bu şekilde yapılabiliyor. Peki sana nasıl bir soru sorsunlar? Biraz böyle hani olayı karıştırmaya çalışalım, tamam mı? Nasıl olsun? Desin ki ee, bir artı bir bölü iki bölü bir artı bir bölü üç bölü e, bir artı bir bölü dört. Bu şekilde gitmiş arkadaşlar. Böyle bir şey sormuş. üç basamaklı sormuş. Şimdi sen öncelikle şunu yapacaksın. Şu bir artı bir bölü iki yapalım. Şimdi arkadaşlar bu bir artı bir bölü ikide iki yöntemimiz vardı. Ya paydayı böyle bunu bunu çarpıyorduk. Sonra şunun üzerine ekliyorduk arkadaşlar. İkinci bir önceki videoda anlattım. Yani bir kere iki, iki, iki artı birden üç. O zaman ne oldu burası? üç bölü iki oldu. Aynı şekilde şunu da halledelim. bir kere üç, üç. bir daha ekle ne oldu? dört oldu. O zaman burası ne oldu? dört bölü üç oldu. Bir de uzun daha uzun bir bölü var altta. bir kere dört, dört. bir daha ekle beş bölü dört oldu. Öncelikle şu işlemi halledelim. Şu işlemi halledelim arkadaşlar. Birinci aynen kalır. İkinci ters çevrilir çarpılır. O zaman ne oldu burası? dokuz bölü sekiz oldu mu? Şimdi gelelim buraya dokuz bölü sekiz. Yani aslında şu an yapmak istediğimiz şey ne? dokuz bölü sekiz bölü beş bölü dört. Yani birinci aynen kalır. İkinci ters çevrilir çarpılır. Ne olacak? dört bölü beş olacak arkadaşlar burası. Peki şu dört ile şu sekiz sadeleşir mi? Hemen çarpma, atlama yani. Sadeleşir mi diye bak. Burası ne oldu? bir. Burası ne oldu? iki. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? dokuz bölü on oluyor. Yani cevabımız dokuz bölü olmuş. Bakın arkadaşlar iki tane bölme işlemi var. Önce üsttekileri hallettim. Sonra artık en büyük çizgiye doğru indim. Sonra da onu hallettim. Mesela bu da bir bölme işlemi yapışı olabilir diyelim arkadaşlar size de. Şimdi videonun son kısmında hani size yeterli olacak düzeyde arkadaşlar biraz ondalık sayılardan bahsetmek istiyorum. Ondalık sayılar kısmından. Şimdi ondalık sayılar nasıl e, yapılır veya nasıl bir mantık mantığı var ona bakalım. Şimdi arkadaşlar burada mantık şu şekilde işliyor. Bizim elimizde örnek veriyorum en basitinden bir bölü on gibi bir ifade var arkadaşlar. Şimdi bu bir bölü on ifadesini biz sıfır virgül bir diye yazabiliyoruz. Çünkü neden? Bizim sayı basamaklarımız olacak. Ki basamak kavramında bunu göreceğiz arkadaşlar. Sayı basamakları kısmını. Şöyle diyeceğiz ki mesela burası üç yüz yirmi altı virgül yirmi sekiz. Böyle bir tane şey veya böyle bir tane ölçüm çıktı. Bu bizim binler basamağımız. Yani pardon yüzler basamağımız. üç yüz yani üç çarpı yüz. Buraya geldik. Burası onlar basamağımız. iki çarpı on. Burası birler basamağımız. altı çarpı bir. Burası bakın arkadaşlar burası virgülden sonra onda birler basamağı alıyor. Onda birler basamağı. Peki kaç tane onda bir var? iki. Yani o zaman burası sıfır virgül sıfır virgül iki olmuş oluyor arkadaşlar buradaki ifade. Şöyle yapalım. Aynen. sıfır virgül iki olmuş oluyor. Devam edelim. Geldik şeye, şuraya. Bu da ne? Bu da yüzde birler. Yüzde birler. Şimdi yüzün sonunda kaç sıfır var? iki sıfır var. O zaman virgülden sonra iki basamak var. Yani burası sıfır virgül sıfır sekiz olacak buradaki ifadede. Yani burada bir bölü onu gördünüz ya. sıfır virgül bir. Mesela üç bölü onu gördüğün zaman burası o zaman sıfır virgül üç demektir. O zaman sen mesela sıfır virgül altıyı rasyonel sayıya çevireceksen o zaman ne yapıyorsun? altı bölü on diye yazabilirsin burada da. Yani bu onda kaç olduğunu gösteriyor. Peki sadece bir tane mi virgülden sonra sayı var? Yok arkadaşlar. Şöyle de olabilir.
yirmi beş bölü on oldu mesela. yirmi beş bölü on. Şimdi ondan ona bölüyorsun ya. on ne demek? Virgülden sonra bir basamak olacak. O zaman bu ne demek arkadaşlar? iki virgül beş demek. Bak burada aslında şunu yapmış oluyorsun. Burada sayımız ne aslında arkadaşlar? Şuradaki sayımız bir virgül sıfır sıfır. Sonsuza kadar sıfır yazabilirsin. Sorun yok. Yanına yüz diye yazmıyorsun zaten. Virgülden sonra yazdığın için sorun yok yani. Ha bir metre ha bir virgül sıfır sıfır metre. Aynı şey yani. Ne yapıyorsun aslında burada? on olduğu için bir basamak, virgülü bir basamak kaydırıyorsun buraya doğru. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bakın sıfır virgül bir oldu. Şimdi buraya gelelim. Burada da yirmi beş ya. yirmi beş virgül sıfır sıfır sıfır. E sen ona böldüğün zaman virgülü bir basamak kaydıracaksın. Bak kaydır virgülü bir basamağı. Artık ne oldu bu? iki buçuk oldu gördüğünüz üzere. Bunun değeri. Mesela devam edelim. Devam edelim konuşmaya. Mesela şöyle olsun. seksen iki bölü yüz olsun bu sefer arkadaşlar. seksen iki bölü yüz. Şimdi seksen iki bölü yüz olduğu zaman sen diyeceksin ki bu normalde seksen iki virgül sıfır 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 sonsuza kadar gidebilir. E sen yüz olduğu için kaç basamak kaydıracaksın? Virgülü iki basamak içeri kaydıracaksın. Bak bir, iki. Virgül buraya geldi, gördün mü? O zaman bunun başına ne koyacaksın? sıfır koyabilirsin. Yani bu aslında ne demekmiş? sıfır virgül seksen iki demekmiş yani buradaki ifade. Yani kaç sıfırlı şeye bölüyorsan o kadar içeri doğru atıyorsun. Mesela arkadaşlar iki yüz seksen iki bölü yüz. Hemen hiç uğraşmadan diyeceğiz ki yüz ya yüz iki tane virgül içeri atacak. O zaman ne olacak burası? iki virgül seksen iki olacak diyebiliriz. Veya altı bin sekiz yüz yirmi altı bölü bin. bin kaç virgül içeri atacak? üç virgül içeri atacak. O zaman burası altı virgül sekiz yüz yirmi altı olacak bunun yazılımı. Neden önemli arkadaşlar? Mesela size birisi sıfır virgül yetmiş beş dediği zaman siz demeniz gerekiyor ki ha, virgülden sonra iki basamak var. yetmiş beş. Bak bu sefer de dışarı çıkarıyorsun. iki basamak. Altına da iki tane sıfırlı olanı atıyorsun. yetmiş beş bölü yüz oluyor bu. E böyle kalır mı? Kalmaz. Ne yapacaksın? Bunu yirmi beşe böleceksin. Bunu da yirmi beşe böleceksin. yetmiş beşi yirmi beşe bölersek üç, yüzü yirmi beşe bölersek o zaman bu ne demekmiş? üç bölü dört demekmiş sıfır virgül yetmiş beş. Yani bunları arkadaşlar yavaş yavaş öğrenmemiz gerekiyor. Mesela ne gibi? sıfır virgül yüz yirmi beş. Şimdi virgülden sonra kaç basamak var? üç basamak var. O zaman sen bunu yüz yirmi beş yazdın ya, bölü üç sıfırlı olan yani bin yapacaksın ve bu şekilde yazmış olacaksın. Yani ondalık sayılarla dönüşüm dediğimiz olayları da arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bu ondalık sayılarda dönüşümleri yaptıktan sonra arkadaşlar bunlarda da tabii çarpma, bölme, toplama, çıkarma gibi şeyler olacak arkadaşlar. Şimdi burada bunlar aslında o kadar fazla girmeyeceğim. Çünkü T Y T kampında çok çok daha fazla bunların içerisinde harmanlanacağız, gideceğiz, yapmaya çalışacağız, uğraşacağız. Ama bazı şeyleri bilelim. Mesela arkadaşlar burada sıfır virgül yüz yirmi beş var ya. Sen bunun yanına istediğin kadar sıfır koy. Bu virgülden sonraki kısımda olduğu için bu aynı şeye eşittir. Yani sıfır virgül yüz yirmi beşe eşittir. Yani hiçbir şeyi değiştirmez demek istiyorum. Mesela arkadaşlar en azından bir toplamayı, çıkarmayı gösterelim. Bu çarpma kısımlarını daha sonraki T Y T kampında sizlere bir daha göstermiş olalım. Mesela diyor ki sana sıfır virgül iki artı sıfır virgül dört. Arkadaşlar bunların mantığı şu. Şimdi şu virgülleri aynı yere denk getireceksin. Bak virgüller aynı yere denk gelecek gördüğünüz üzere. E bunları topladığın zaman ne oldu? sıfır virgül altı oldu. Direkt topladım. Şimdi peki başka bir şey olabilir mi? sıfır virgül on iki artı sıfır virgül sıfır iki. Böyle bir şey vermiş. Bu sıfır virgül sıfır iki ne demek? Hemen bakalım. sıfır virgül sıfır iki ne demek? Virgülden sonra kaç basamak var? iki basamak var. O zaman bu ne oldu? iki bölü iki basamaklı olan yüz demek yani gördüğünüz üzere bu. sıfır virgül sıfır iki dediğimiz şey. Şimdi bunları toplayacağız. Hemen yazalım. sıfır virgül on iki. Bak sıfır virgülleri denk getiriyorum. Bak sıfır virgül sıfır iki. Toplayalım arkadaşlar. iki ile iki topladık. dört, bir, sıfır. sıfır virgül on dört demekmiş. Peki başka bir şeyler olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. sıfır virgül otuz altı artı sıfır virgül yüz sekiz dedi. Böyle bir şey verdi. Şimdi sen geliyorsun diyorsun ki okey sıfır virgül otuz altı. Bak virgülleri denk geliyorum. sıfır virgül bak yüz sekiz gördün mü burada? Bakın yüz sekizin bir tane basamağı fazla gördüğünüz üzere. O zaman sen diyeceksin ki ya ne fark eder? otuz altının yanına istediğim kadar sıfır koyabiliyordum. O zaman buraya ben bir sıfır koyalım. Ondan sonra toplama işlemini gerçek sıfır artı sekiz sekiz altı dört. Burası da sıfır virgül dört yüz altmış sekiz. Önemli olan virgülleri alt alta tutturmak. Aynı durum çıkarma için de geçerli. Mesela hemen bir tane çıkarma işlemi göstereyim arkadaşlar size. Ondan sonra en azından bu temel pratikleri yaptıktan sonra e, bir sonraki aşamaya geçmemizin önü açılıyor. Mesela arkadaşlar sıfır virgül yüz yirmi beş eksi sıfır virgül sıfır dört dedi mesela. Böyle bir tane soru sordu. Şimdi sen hemen geliyorsun diyorsun ki sıfır virgül yüz yirmi beş. Bak virgülleri tutturacağım. sıfır virgül sıfır dört. E sıfır dört de e bunun bir tane basamağı eksik. O zaman buraya ben bir tane sıfır koymamda bir beis var mı? Yok. O zaman geliyoruz bunu bundan çıkarıyoruz. beşten sıfır çıktı. beş. ikiden dört çıktı. Çıkmaz. Onluğumuzu alalım. Normalde yapmayı sevmediğim şey ama göstermek istiyorum. Ee, burası ne oldu arkadaşlar? Ee, burası ikiden dört çıkarsa burası ne oldu arkadaşlar? sekiz oldu. Ee, on ikiden dört çıkarsa. Burada da ne kaldı? Bir onluk kalmıştık. sıfır kaldı. sıfır seksen beş. sıfır. Şimdi sıfır virgül sıfır seksen beş. E ne demek bu? Ne demek bu? seksen, yani orada virgülden sonra kaç basamak var? üç basamak var. Normal seksen beşi yaz. Bir de altına üç sıfırlı olanı yaz. Bak çünkü neden? bir, iki, üç tane virgül kaydırıp seksen beş yazıyorsun. Altına da o zaman üç virgüllü kaydıracak olan üç sıfırını atman gerekiyor. O yüzden çıkarma işleminin mantığı da bu. Sevgili arkadaşlar size bugün kesirleri bu şekilde en azından bölme, çarpma ve ondalık kısımlarını e, belli bir seviyeye gelmeniz açısından bir e, öğretmeye başlangıç açısından anlattım. T Y T etkili başlangıç kampında daha detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. E, bunları birçok kere izleyin. Bu işlemleri yapmaya çalışın arkadaşlar. Birçok kitapta var. E, aynı zamanda birçok videoda e, bulabilirsiniz. Böyle işlemler yapan, bunları toplama çıkarma yapan. Benim amacım size mantığını göstermek. Tekrar dediğim gibi e, bir sonraki videomuzda denklemler ve x'li ifadelerle e, çözmeye çalışacağız. Bunları birlikte inceleyeceğiz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hemen bundan sonra bir sonraki denklemler videomuzda görüşmek üzere.